Uşak Üniversitesi 14 sözleşmeli personel alım ilanı yayınladı. 12 Temmuz 2023 tarihi itibariyle 26 Temmuz'a kadar müracaatlar devam edecek. Müracaatlarınız E-Devlet Kapısı üzerinden Uşak Üniversitesi Kariyer Kapısı Kamu İşe Alımı kullanarak yapabilirsiniz 26 Temmuz'a kadar. Şahsen başvuru alınmayacak, posta yolu veya diğer yollarda yapılan müracaatlar kabul edilmeyecek. E-Devlet Kapısı üzerinden Uşak Üniversitesi ve Kariyer Kapısı ile müracaat etmeniz gerekiyor. Büro personeli alınacak arkadaşlar P93 puan sıralamasına göre. Destek personeli alınacak P94 puan sıralamasına göre. Ben linki yorumlara ve açıklamalara atacağım. Düşen arkadaşlarım inceleyerek müracaatlarını online olarak yapabilirler. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu arada sayfamı beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sevgiyle kalın.